Her sene arabalara kurban kesiliyor. Arabada kanın üzerinden geçiriliyor. Dinimizin bu husustaki görüşünü izah eder misiniz? Altına da ve ma uhille bihi li gayrillah yazılmış. Evvela prensip olarak sorunun içindeki bir şeye dikkatinizi rica edeyim. Dinimizin görüşü denmez yani. Görüş nazariyedir, gavurcası ipotek, hipotez. Dinin görüşü demeyelim. Evvela Allah'ın emri, Resulullah'ın fermanı, fukahanın bu mevzuyu anlayışı nedir demek lazım. Görüş değildir din, noktayı nazar değildir, nazariye değildir din. Din, sabit hakikatlar mecmuası, değişmez, la yezal, la yetezelzel, prensipler mecmuası, Allah'ın emri ve Resulullah'ın izah tarzıdır. Vaz'un ilahiyyun saikun lizevil ukul bi ihtiyarihimul mehmude ilel hayri bizzat. Dini böyle tarif etmişler. İlahi bir vazi din. Allah tarafından vaz edilmiş. Görüş değil. Bu sualin tekniğine dair bir şeydi. Arabalara kurban kesiliyor. Sual bu. Arabaya kurban kesilmez. Dinde din adına ibadet olarak yapılan şeyler vazi-i şeriat tarafından vaz edilmişse ibadet olur. Vazi-i şeriat tarafından vaz edilmemişse bid'at olur ve günah olur. Mesela günde 5 vakit namaz farzdır bize. Ama ben namaz kılacağım diye sen güneş doğarken namaz kılarsan günaha girmiş olursun. Yine namazdır ama çünkü vazi-i şeriat o saatte namaz kılmamıştır ve kılınmamasını söylemiştir. Her gün öğleden sonra öğlen namazını müteakip 5 rekat namaz kılayım ben. Niçin kılıyorsun bunu? Canım işte kılıyorum, namaz değil mi kılıyorum. Günaha girmiş olursun. Namaz kılmak güzel şeydir de namazı bize talim edenin talim çerçevesi içinde ele alınması lazım. Allah kurban kesmemizi emretmiş. Fasalli li rabbike venhar. Rabbine namaz kıl, yani kurban bayramını ve bir de kan akıt, yani kurban kes. Kurban bayramında kurban keseceksin. Nezredersen, adarsan kurban keseceksin. Haçta temettü ve kıran haccı yaparsan kurban keseceksin. Ama ne Allah ne de izah olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de arabaların tekerleklerine kanı akıtılan kurban diye bir şey yoktur. Bu müselles mi, mürebba mı, müseddes mi bir bid'attır. Bu utlu bir bid'attır. Bunu yapan kimse sevap bekliyorsa kendi kendini aldatmış ve günaha girmiş demektir. Hususiyle hacca giderken yapılıyor bunlar. Ve bir defasında bir mühim kardeşimizin teşriğinde bulunmuştum, bir de lebbeyk Allahümme lebbeyk demeye başladılar. Lebbeyk çok güzel bir şey de her şeyin yeri vardır. Lebbeyk hacda denir.
Ve mühim bir yerde konuşurken sen buyur emrin başımın üstüne şayet bu saadette sen bu hislerle meşbu olarak söylüyorsan ona bir şey denmez de fakat ibadet olarak lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mulk la şerike lek. Bu hacda denir. İhrama girdi mi demeye başlarsın. Bunu burada dedi mi günah olur, orada dersen sevap olur. Anlıyor musunuz meseleyi? Dinin ne kendisini, ne zamanını, ne mekanını fertler tayin ve tespit edemez. Din, talim prensipleriyle, zaman ve mekan keyfiyetiyle doğrudan doğruya sahibi Furkan, sahibi Kur'an tarafından vaz edilir. Resul-i Ekrem'in dehli dahi sadece Allah'ın maksadını anlama ve izah etmeden ibarettir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için kurbanlar da öyle bir şeydir. Binaenaleyh hükmü söyleyeyim. Böyle arabaya kurban kesme, kanını tekerleğe akıtma, efendim birisinin kudumuna kurban kesme, falan geldi kurban kesme, filan geldi kurban kesme. Fukahadan bu mevzuda hassas bir kısım zevata göre o hayvan pis olur. Ve ma uhille bihi li gayrillah. Fehvatınca eti de yenmez, meyte sayılır onun.